Başka bir tane daha modelleme yapalım seninle.
Çok değişik.
Saatini çıkarabilir misin?
Evet.
Düz bir duruş yapalım, böyle birleştirelim şöyle. Topuklardan birleştirelim. Şöyle düz bir standart duruş yapalım. Yumruk yap sol kolunu. İncitmemek için böyle yumuşak bir şekilde açacağım. Sen yine de dayanabildiğin kadar dayan, tamam mı? Şimdi ben buradan yavaş yavaş çekeceğim seni. Yatmamaya çalış. Sadece düz böyle tam bir sabit bir sütun duruşu, tamam mı? Aşağı doğru çekeceğim. Karşı koy bana. Evet, nerede yaptığın belli değil mi?
Evet.
3 aşağı 5 yukarı.
Evet.
Yani gücümü tartabildiğini düşünüyorum.
Aynen.
Tamam. Al bandı tut. Temas etmesi yeterli. Aynı duruş. Topuklarını birleştir. Yine yumruk yap. Yine buradayım. Yavaş yatma yatma. Demek ki aynısını yap. Karşı koy bana. Karşı koy. Karşı koy. Karşı koy.
Ay kolum çıkacak.
Karşı koy.
<laughs> Kolum çıkacak. İnanamıyorum. Şaka mı?
Yani morarmaz inşallah.
<laughs> O kadar. Bayağı iyiymiş.
Nasıl?
Bayağı iyiymiş.
Bunun videosu var.